Said bin Mansur'un Sünen'inde diyor İsrafil Balcı, İsra ve Miraç yok diyor. İnsaf, insan elini alır bir bakar yani. Kitabın tefsir bahsi var. Said bin Mansur'un yaptığı alıntılara baktığımız zaman hem İsra suresinin tefsirinde hem de Necm suresinin tefsirinde konuyla ilgili rivayetleri, yani İsra Miraç rivayetlerini aldığını görüyoruz. Ondan daha önce yine Abdurrezzak'ın kitabında da yok diyor. Abdurrezzak bir hadisçi, bir musannef var. Musannef'te de var. Birçok yerde farklı metinler var. Fakat Miraç diye baktığınız zaman bulamazsınız çünkü Müslümanlar Miraç kavramını değil, İlk dönemde peygamberin yolculuğa çıkarıldığı gece kavramını kullanmış. Çünkü Kur'an kavramı. Bu kavramı tercih etmişler. Bu kavramla anlattıkları şey miracın safhaları, miracın safhalarını anlatıyorlar. Yine Abdurrezzak'ın Musannef'inde birçok yerde bu konuda bilgiler olduğu gibi Abdurrezzak'ın tefsirinde de. Abdurrezzak'ın tefsiri dediğimiz şey Abdurrezzak'ın bir hadisçi olarak tefsirle ilgili rivayetleri bir kitapta toplamış. Hem İsra suresi tefsirinde hem de Necm suresi tefsirinde bu konulara referans verdiğini görüyoruz. Yani orada da var. Yani yok dediği şeyin hepsinin kaynaklarda yerleri var. Kutsal bir kaynağı olabilir mi Arda Viraf metninin? Yani 7 gün 7 gece uyuyacak, 7 tane kız kardeşi var. Hem aynı zamanda eşi hem aynı zamanda kız kardeşi. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu metni bir kutsal metin gibi görerek o halde buradan etkilendiler. Bu bir masal, bu bir efsane. İran masallarını hadisleri tenkit için, siyeri tenkit için kullanıyor. İşte İslam alimleri tenkit için kullanıyor. Belli bir metod olmadığı için muhaddisler 235'e tarihlendirirken İbn Hişam siyerci çok tafsilatlı bir şekilde İsra ve Mirac'ı anlatmış. İsra'yı, Mirac'ı, hatta Miraç kelimesini de kullanmış. Ama diyor 213'te yaşadı. Tamam, 213'te yaşadı da Miraç'la alakalı alıntısına baksaydı ki muhtemelen bakmıştı. Hemen şunu görecekti. Kale İbn İshak. İbn İshak'ın kitabını naklediyor bize İbn Hişam. İbn İshak'ın kitabından alındığını niye söylemiyorsun? Tarihlendirmek için, 200 sonrasına çekmek için. Yani uymuyor. Arada bir fark yok ki. İbn Hişam da aynı zamanda muhaddistir. Muhaddislerin tekniğini kullanıyor. Eğer bir insan bir yerden alıntı yapmışsa, yani ben mesela diyelim ki Osman Bektaş Hoca'dan bir alıntı yapmışsam, Osman Bektaş Hoca'nın Sefer diye bir kitabı var. Bu Sefer kitabını işte gördüm, okudum, ondan aldım dediysem bu alıntı yani benim yaptığım zamana tarihlenmez. Bu alıntı Osman Bektaş Hoca Efendi'nin vefat ettiği tarihle tarihlendirilir. Çünkü oradan alıntı yapıyorum. O zat ne zaman vefat ettiyse onun vefat tarihinden önceye almanız lazım. Hatta kitabı en son vefat etmeden önce yazmadığına göre bir 20 yıl, 30 yıl geriye de çekip o dönem itibariyle tarihlendirmeniz lazım. Hicri yüzlü tarihe en azından doğru olan nedir? İbn İshak'la tarihlendirmeniz lazım. Yani 151 demeniz lazım. Ama ne diyor? 211'den sonra ortaya çıkmış diyor. İbn İshak'ı saklıyor orada.